Işık. Sen de gel, Pakize. Spinal atrofi, halk arasında bilinen adıyla S M A, bin sekiz yüz doksan bir yılından beri bir ha-, bilinen bir hastalık. Ta ki bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar S M A'nın tiplendirmeleri, ne tip olabileceği gibi tıp alanında gelişmeler oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan bilimsel çalışmalarla S M A tedavisinde bir çığır açıldı. Benim asistanlığımda da S M A tanısı koyduğumuz hastalarda ki en sık tanınan ve bilinen tipi tip birdir. Tip bir hastalarda tanı koyduğumuzda hep içimizi bir hüzün kaplardı. Çünkü bu hastalığın benim asistanlığım zamanında tedavisi yoktu. Hastalara palyatif tedavi dediğimiz gerek solunum desteği, gerek fizik tedavi desteği gibi destekler uyguluyorduk. Ama hastaları maalesef iki yaşına kadar neredeyse tamamını kaybediyorduk. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan bilimsel gelişmeler çerçevesinde bunu takiben iki bin on altı yılının Aralık ayında ilk kez dünyada S M A hastalarına yönelik bir ilaç tedavisi uygulanmaya başlandı. iki bin on yedinin Temmuz'unda ülkemizde de onay verilerek iki bin on sekiz yılından itibaren ülkemizde de artık S M A tedavisi uygulanıyor. Şu anda da aşağı yukarı bin altı yüz hastaya ülkemizde S M A için bu tedavi uygulanmakta. Bu tedavi çerçevesinde şu ana kadar aldığımız sonuçlar önemli bir kısmı yüz güldürücüydü. Ama şu son zamanlarda yapılmış olan yeni bir bilimsel gelişme beklentilerimizde de tedavilerimizde de çığır açtı. Şöyle ki son altı dokuz aydır dünyanın farklı ülkelerinde S M A tarama testleri yeni doğan döneminde ortaya çıkmaya başladı. Bu tarama testlerini yapan ülkelerden bir tanesi de artık biziz. Ve dokuz Mayıs iki bin yirmi iki yılından itibaren yeni doğanlarda doğumdan itibaren ilk yetmiş iki saat içinde yapılan yeni doğan tarama testleri içinde artık S M A taramaları da yapılmakta. Normalde ülkemizde senede yüz elli tane doğumda S M A'lı bebek doğması aşağı yukarı bekleniyor. S M A hastalığı da ki bir omurilik ön boynuz hastalığı, yani şöyle tarif edeyim, omuriliğin uç kısmını bir at nalı gibi düşünürsek basitleştirilmiş şekilde atıyorum. Buradaki ön boynuzdaki kısımların zaman içinde harap olmasıyla çocuğun giderek kliniği kötüleşiyor.
Biz S M A'lı hastalara önceden üç aylıkken tanı koyabiliyorduk, gevşeklik olması nedeniyle. altı aylıkken tanı koyuyorduk, solunum problemleri başlaması nedeniyle. O zaman da kullandığımız ilaç tedavileri faydalı olabiliyordu. Ancak bu hastalıkta ne kadar erken tanı koyup ne kadar erken tedaviye başlarsak hastamızın ileride de normal bir kişi olabilme veya normale çok çok yaklaşabilme şansı artıyordu. Yeni doğan taramaları bizlere bu şansı verdi. Artık bu yeni doğan taramaları ile birlikte hastanemize arka arkaya on beş günlük iki tane çocuğumuz S M A tedavisi uygulanmak üzere geldi. Şu anda tedavisini yapmakta olduğumuz S M A hastamız daha öncesi ailesinin iki tane S M A'lı çocuk kaybı olan bir aile. Biz bu çocuğun da yapılan taramalar çerçevesinde erkenden S M A'lı bir hasta olduğunu tespit ettik ve tedavisine erkenden başladık ve bu sayede umudumuz ve beklentimiz bu çocuğumuzun, e, ileride normal bir yaşam sürmesi ve diğer vefat eden iki kardeşi gibi kötü bir sonla karşılaşmaması. Bir şey daha. Ama şey çok komik geldi. Yaramaz çocuklar. Hemşire hanımlar da.
Uyusun diye mi?
Açalım. Sizler de üstünüze bir şey giyin. Var canım.
Almusu A C seti nerede? Tamam. Aç bakayım görüntü.
E, S M A hastalığıyla on sene önce tanıştık. E, bir oğlumuz oldu. O da yani S M A hastası oldu, ortaya çıktı. on, on buçuk aylıkken vefat etti. On, ondan sonra bir tane daha oldu. O da dört buçuk aylık rahmet vefat etti. Şimdi bu da e, doğduktan on beş gün sonra e, teşhis kondu. O da S M A hastası olduğu ortaya çıktı. Yani biz de e, on beş günlükken buraya Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne getirdik. Burada e, tedavilerine başladılar. Yani inşallah umut ediyoruz. Bu da bir an er, erken teşhis olduğu için Yani kurtulmasını umuyoruz. Ee, yani biz ilk du- duyduğumuzda yine korktuk yani S M A hastası olduğu için. Ama erken teşhis olduğu için, yani bunun ilaç ve te- ilaç tedavisi olduğu için yani umuyoruz inşallah sağlıklı olmasını umuyoruz. Yani temennimiz o şu an.
İhsan Hoca ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular. Emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bebeğim normal bir insan gibi şifasını bulur İnşallah.